Bize. Start veriyoruz. Evet arkadaşlar, 2021'de siyasi çözüm olanakları kısmen gelişecek diye bir açıklama yaptı Sayın Mazlum Kobani. General Mazlum QSD Genel Komutanı Ronahi TV'ye yaptığı bir mülakatta çok önemli açıklamalarda bulundu. Kürtler arası ilişkilerden tutalım, Rojava'nın geleceği, Kürdistan'ın geleceği ve Kürt halkının önümüzdeki dönemlerde neler yapması gerektiği konusunda özellikle uluslararası güçlere de bu konuda tabii ki seslendi. Yine Şengal'daki durumdan tutalım, kuzeyden güneye, Rojava'ya kadar General Mazlum Kürdistan'ın bir bütün olarak Kürdistan'daki sorunları ele alarak çözüm olanaklarının 2021 yılında kısmen gerçekleşeceği noktasında mesajlar verdi ve Türk saldırılarının bundan sonra da gelişebileceğine dikkat çekti Mazlum Kobani. Evet, Mazlum Kobani konuştuğu zaman sadece Kürt basını değil, zaten Türk basını bu konuda sessiz. Sadece Kürtler Mazlum Kobani ile ilgili haberleri yaymıyor. Aslında Mazlum Kobani açıklamalarda bulunduğu zaman bütün dünya medyasının dikkatini çekiyor. Mazlum Ebdi olarak resmi ismi. KDP'nin Türk devleti ile birlikte PKK'ye saldırması ve KDP ile PKK arasındaki olası bir savaşa ilişkin de değerlendirmelerde bulundu. Kısaca şunu dedi, detaylarına birazdan gireceğiz. Eğer bir taraf saldırmak isterse Rojavalı güçler olarak bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Bir tarafın da facto bir durum yaratmasını da kabul etmiyoruz. Yani iki taraf için de uyarılarda bulundu Mazlum Ebdi. General Mazlum Ronahi TV'de yayınlanan özel bir programa katıldı, bir mülakat verdi ve bu mülakatta hem bölge ülkelerine ilişkin hem bölge ülkelerinin ve dünya ülkelerinin Kürdistan sorununa, Kürt sorununa, Rojava'ya yaklaşımını değerlendirdi. Mevcut siyasi koşullar eskisinden daha zor diye ekledi. Türk devleti artık geçen yılki gibi istediği zaman elini kolunu sallayarak Rojava'ya saldırma imkanı bulmayacak ve planlarını gerçekleştiremeyecek dedi. Hem bölgesel hem de küresel şartların buna uygun olmadığını dile getirdi Mazlum Ebdi. Ve şöyle diyor, Suriye devleti de aynı şekilde hakimiyetini kurmaya çalışıyor. Yani Rojava bölgesinde. Onun için de durum çok zor. Uluslararası dengeler buna el vermediği gibi kendi güçleri de buna yetmiyor. O açıdan Suriye sorunu diyalog yoluyla çözülmek durumundadır diyor Mazlum Ebdi, yani General Mazlum, buna göre 2021 yılında sorunların siyasi çözümünün olanakları kısmen gelişecektir diyor. Ancak tehlike devam ediyor. Özellikle Türk devletinin saldırıları devam ediyor. Biz bunlara karşı hazırlıklı olacağız. Halkımızı da bu konuda hazır olmasını istiyoruz diye açıklamalarda bulundu Mazlum Kobani. DAEŞ tehlikesine de dikkat çekiyor bu söyleşide. En önemli noktalardan bir tanesi DAEŞ tehlikesine de dikkat çekiyor. Diyor ki uluslararası koalisyona da bu konuda hala yapılmaması gerektiği yönünde, yani hata yapılmaması, eksik kalınmaması gerektiği noktasında uyarılarda bulunuyoruz diyor. Çünkü DAEŞ'e karşı mücadelenin dozajı düşürülürse eğer tüm dünya için yeni bir tehlike, yeniden büyük bir tehlike oluşabileceğine dikkat çekti. Bunu da altını çizerek vurguladı. Şimdi Rojava'da Kürt arası görüşmeler, biz hatta bundan 2 gün önce Aldar Halil'in bir açıklaması vardı. Aldar Halil yaptığı açıklamada şu anda görüşmelerin tıkandığını, görüşmelerin yapılmadığını duyurmuştu ve Sayın Mazlum Ebdi de dün verdiği röportajda bunu doğruladı. Doğrular nitelikte açıklamalarda bulundu. Şöyle diyor, daha farklı. Rojava'da Kürtler arası görüşmelere ilişkin şunları söyleyebiliriz diyor. Diyalog halen durmuş değil diyor. Yani görüşmeler kesilmiş şu anda, şey yok. Ama diyor ki diyalog halen durmuş değil ama bir süredir görüşmelere ara verilmiş ve kendine göre bazı nedenleri var diyor Mazlum Ebdi. Bu nedenleri de zaten Aldar Halil yaptığı açıklamada belirtmişti. Ben bundan önceki videoda, 2 gün önceki videoda dileyen arkadaşlar varsa YouTube'da bunu girip inceleyebilirler. Evet, açıklamalarına devam ediyor. Tarafların hazır olduğu bir dönemde diyalogların tekrar başlayabileceğini de belirtiyor Mazlum Ebdi ve şöyle devam ediyor. Bakınız bu nokta çok önemli arkadaşlar. Benim kanaatime göre kimi iyi çalışmalar da yapıldı. Rojava'daki Kürtlerin birliği konusunda bazı sorunlar vardı. Kısmen çözüldü. Bu görüşmelerde ortaya çıkan şey Kürt taraflarının istemesi durumunda sorunları kendi aralarında çözerek birliklerini sağlayabilecekleridir. Yani ettikleri deneyimde daha önce çok sorun olduğunu, bu sorunların büyük bir kısmının aşıldığını, eğer Kürtler isterlerse kendi aralarındaki bütün sorunları kendileri çözüp büyük bir birlik sağlayabileceklerini gösterdi bizim bu görüşmelerimiz demek istiyor. Bazı esaslı sorunları vardı. Evet, esaslı, yani bu Aldar Halil'in açıklamalarına dikkat çekiyor aslında. Tam detaylara girmiyor. Bazı esaslı sorunlar vardı. Siyasi bir takım hususlar çelişki konusuydu ve aşıldı.
Gerek Suriye rejimiyle yaklaşım gerekse de bazı dış güçler ve bölgesel güçlere yaklaşımda bir uzlaşı sağlandı diyor. Kaldı ki bunlar kamuoyuna da açıklandı. Yani Aldar Halil'in geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklama ya dikkat çekiyor. Rojava'nın nasıl yönetileceğine ilişkin de bir uzlaşı ortaya çıktı. Özerk yönetime katılım konusunda da bir uzlaşı sağlandı diyor. Halen pratikleşmese de, yani pratikte bir uygulama olmasa da ENKS'nin yönetime katılım konusunda da uzlaşı sağlandı diyor. Ama herhangi bir atılan pratik adım yok. Çünkü ENKS'nin burada her ne kadar Sayın Mazlum Ebdi dile getirmiyor, Aldar Halil'in dikkat çektiği nokta ENKS'nin burada ortak, yani yönetime ortak olma derken %50 katılım istediği için şu anda tıkanma noktasında. Kimi çelişkili hususlar devam etse de bana göre diyalog yoluyla çözülebilecek hususlardır bunlar diyor. İki tarafın da hazır olduğu bir dönemde görüşmeler kalınan yerden devam edilecek. Bu güzel bir müjde. Sayın Mazlum Kobane'nin bu müjdesi güzel. Sadece ENKS söz konusu değil. Orada başka örgütler, başka partiler de var. Dolayısıyla eğer diyor bir şey olursa tekrar görüşmeler devam edecek diyor. Kalındığı yerde devam edecek diyor. Yine Rojava'da bir uzlaşmanın kesinlikle sağlanması gerekir diyor. İlk kez Rojavalı Kürtler arasında ve Rojava topraklarında büyük bir diyalog gelişiyor diyor. Kamişlo görüşmeleri kapsamında bu gelişti ve bir anlaşmaya da varıldı. Bana göre herkesin bu sürecin başarıyla sonuçlanması için daha fazla çalışması gerekir diyor Sayın Mazlum Ebdi, yani General Mazlum. Evet, devam ediyor açıklamalarına. Güneydeki duruma ilişkin açıklamalarda bulunuyor. En önemli açıklamalardan biri de bu. Güney Kürdistan'da KDP'nin gerillanın kontrolündeki alanlara güç sevk etmesiyle yaşanan gerilim ve bu gerilimin sona ermesi için Kürtler yürütülen çabaları, evet, programda değerlendiren Ebdi, kimsenin Kürtler arası çatışmayı desteklemediğini kaydediyor ve şunları söylüyor. KNK ile Kürdistan Parlamenterler Birliği'nin toplantısına ben de katıldım. Kürdistan artık 20 yıl önceki Kürdistan değildir. 2000'den önce Kürt güçleri arasında iç çatışmalar yaşanıyordu. Başûrê Kürdistan'daki güçler arasında bu yaşandı. KDP ile PKK arasında da bu yaşandı. Artık bu süreç geride kaldı diyor Mazlum Kobani ve güçler değişti, Kürt kamuoyu oluştu, dostlarımız var. Kürtler arası çatışma çıkarmaya çalışan bir gücün kendine destekçi bulması çok zor diyor. Ve Gerilimin yaşandığı bu kısa süreçte tek bir fert ya da güç Kürtler arası çatışmaya taraf olduğunu söylemedi. Aksine herkes karşı durdu. Partiler, güçler buna karşı durdu. Hatta uluslararası ve bölgesel dostlarımız Irak dahi böyle bir şeyden rahatsızlıklarını ve kaygılarını dile getirdiler. Dolayısıyla böyle bir şeye kimse destek vermez diyor. Mazlum Kobane devam ediyor tabii ki <clears throat> buna ilişkin açıklamalarına önemli bir noktadır bu. Çünkü böyle bir duruma sadece Kürt kazanımlarına zarar gelmez diyor. Hangi güç böyle bir savaşa girerse Kürt halkı onları affetmeyecektir. Biz de şimdi böyle bir savaşın çıkmaması için mücadele ediyoruz. Rojavalı güçler olarak da girişimimiz, tutumumuz bu yöndedir. Çağrımız da sorunların diyalog yoluyla çözülmesi yönündedir. Nasıl ki 20 yıldır PKK ile KDP arasında sorunlar diyalog yoluyla çözülmüşse bundan sonra da böyle olmalı. Zira değişen bir durum yok. Ancak eğer bir taraf saldırmak isterse biz Rojavalı güçler olarak buna karşı duracağız. Bunu kesinlikle kabul etmeyeceğiz. Bu yönde tutumumuz son derece nettir. Hiçbir zaman bir tarafın da facto bir durum yaratmasını kabul etmiyoruz. Çünkü böyle bir durumda Rojava devrimi büyük zarar görür. 10 yıldır şehitlerin kanıyla elde edilen kazanımlar büyük etkilenecektir. Savaşın olduğu bir yerde Kürt güçleri arası diyaloğun sürmesi mümkün değildir. Çünkü iki tarafın da ilişkileri var. Etkileniyor. Örneğin Rojavalı gençler PKK içinde yer alıyor. Bunların etkilenmemesi mümkün mü? Onun için kendisini ulusal güç olarak gören kesimler böyle bir şeye karşı durmalı. Bir savaşın çıkmasına karşı durmalı. Özellikle savaşı dayatan güce karşı net tutum almalı diyor Mazlum Ebdi. Ebdi Kürt güçleriyle olan ilişkilerini ise şöyle açıklıyor. Yani PKK, KDP ya da diğer güçlere olan yakınlığını ya da ilişkilerini de şöyle açıklıyor. Bu da çok önemli bir nokta. Burada da net olarak tavrını ortaya koyuyor aslında. Rojava'nın tüm Kürt güçlerine ihtiyacı var. Uluslararası güçlerle ilişkilerimiz var. Onlarla ittifak halinde bir mücadele de yürütüyoruz. Ancak esas gücümüz Kürt güçleridir. Bu uluslararası güçler buraya gelmeden önce Kürt güçleri bizim yanımızda yer aldı. Kobane'de de ondan önce de sonra da bu böyleydi. 2014 yılında Duhok İttifakı yapıldı. Orada önemli bir husus vardı. Ulusal Birlik için TEVDEM ile ENKS arasında bir anlaşma yapıldı. İki taraf da PKK ve Başûrê Kürdistan'a Rojava devrimine destek çağrısı yaptılar.
Bu yerinde bir karardı ve olması gereken doğal bir durum ve tutumdu. Çünkü o güçler bizim dostumuz değil, kardeşlerimizdir. Biz biriz. Zaten Kobani Savaşı'nda Kürt güçleri yardıma geldi. En fazla da PKK güçleri geldi. Binlerce gerilla geldi. Yıllarca bizimle yan yana savaştılar. Bunlardan 4000 kişi şehit düştü ve sonuna kadar bizimle bu savaşta yer aldılar. DAEŞ öncesinde El-Nusra ve El-Kaide'ye karşı büyük bir mücadele yürüterek Rojava halkını savundular. Rojava halkı ve savunma güçleri olarak başta PKK ve diğer güçlere ancak şükranlarımızı sunabiliriz. İşte bu durum Kürt halkı gerçekliğini ortaya koyuyor. Yarın da burada bir savaş çıkarsa, evet devam ediyoruz. Yarın da burada bir savaş çıkarsa biz, güç bize saldırırsa biz yine Kürt güçlerinden yardım isteyeceğiz. Ki bu son derece doğal bir şeydir. Bu başka bir husustur ancak Rojava'nın kendisini nasıl yönettiğini yönettiği de başka bir husustur diyor. Bazıları bunu karıştırıyor. Biz Rojavalı güçler olarak diğer Kürt güçleriyle iyi ilişkilerimizin olmasını ve bu ilişkilerimizin gelişmesini istiyoruz. Zira biz Kürdüz, hepimizin birbirimize ihtiyacı vardır diyor Sayın Mazlum Ebdi ve son olarak Şengal Anlaşması'na ilişkin de görüşlerini belirtiyor. Aslında arkadaşlar bu çok uzun bir röportajdır, onu da size söyleyeyim. Fakat ben can alıcı noktaları öne çıkararak size sunuyorum. Evet, General Mazlum Hevler ile Bağdat arasındaki Şengal Anlaşması konusunda Şengal halkının iradesinin esas alınması gerektiğini de kaydetti. Ve şunu dedi: bu konuda biz sürekli olarak Şengal halkının yanında olacağız. YBŞ ve diğer savunma güçlerinin de yanında olmaya devam edeceğiz. Elbette dostlarımızla görüşmelerimizde bu konudaki yardımımızı sunacağız diyor kısa olarak röportajında Mazlum Ebdi, yani General Mazlum. Gerçekten özet olarak şunu söylemek gerekiyor. Bütün Kürtlerin beklediği, bütün Kürt halkının aslında beklediği bomba gibi açıklamalarda bulunuyor. Mazlum Ebdi, yani General Mazlum. Özellikle KDP ile PKK arasında herhangi bir çatışma olasılığını bile düşünmediklerini ve bu konuda hangi güç savaşı başlatıp saldırıya geçerse o güce karşı olacaklarını açık ve net bir şekilde dile getirmekle birlikte biz diyor elbette ki ihtiyacımız olursa yine Kürt güçlerini çağıracağız buraya bize yardıma diyor. Çünkü hepimiz biriz, biz Kürdüz diyor. Başka kimden yardım isteyeceğiz diyor ve bu konuda Kobani'de ve Kobani öncesinde PKK gerillalarının kendilerine sürekli yardım ettiğini ve 4000 gerillanın şehit olduğunu, bakınız bu çok büyük bir rakam arkadaşlar, ben ilk defa duyuyorum şahsen. Yani Rojava'da 4000 PKK gerillasının şehit olduğunu ben ilk defa duyuyorum. Bu hani ben tahminen işte 1500-2000 kişi diye kendimce tahmin ediyordum. Bu resmi olarak ilk defa böyle bir şey açıklandı. Bu üzerinde düşünülmesi gereken, kafa yorulması gereken önemli bir açıklama. 4000 gerillanın orada şehit olması çok büyük bir anlamdır, büyük bir mücadeledir ve demek oluyor ki orada on binlerce PKK gerillası gidip DAEŞ'te savaşmıştır ve bütün dünyanın da bundan haberi var mutlaka. Amerika'nın da diğer güçlerinde, koalisyon güçlerinin de aslında koalisyonun büyük bir gücünü PKK gerillalarının oluşturduğunu ben de Sayın Mazlum Ebdi'nin söylemiyle duymuş oldum. Evet, bu şimdi neyse şeye bakmayayım, ben ekrana bakmayayım arkadaşlar. Bunlar kime? Neyse blok edin. Cahit denen bir yaratık gelmişti herhalde. Diğer arkadaşlar da lütfen küfür ve hakaret etmesinler arkadaşlar. Mazlum Abdi'nin açıklamalarını dinlediniz. Biz yayını burada bitirelim. Çok fazla uzatmanın da anlamı yok. Bence arkadaşlar bu röportaj üzerine iyicene dursunlar ve Mazlum Ebdi'nin söyledikleri, dile getirdikleri gerçekten de çok önemli hususlardır. O yüzden bunu paylaşmanızı rica ediyorum özellikle ve paylaşmadan önce de halen de YouTube kanalıma eğer abone olmayan varsa da kanalıma diyorum, kanalınıza yani lütfen böyle gördüğünüz gibi biraz zahmet olacak ama abone olun ve o zil sesine de basıp bildirimlerin gelmesini ve varsa sosyal medya hesabınızda da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Belki Sayın Mazlum Ebdi'nin sesi herkese ulaşır. Bu istemleri herkes tarafından dillendirilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hevalu dem baş baş verin. Sılav û rêz ji bo ku em temaşe kirin. Heyanî bernameyek di bimîn di xweşiyê de dem baş silav û rêz hevalû.